Harvard Üniversitesi'nde yapılan çalışma gösteriyor ki arkadaşlar sıfır altı yaş içinde annenin ruh hali çocuğu yüzde yüz etkiler. altı on ikide buluğ çağına kadar gelen dönemlerde yüzde altmışlara düşer. Ee, buluğ çağından sonra bu oran yüzde kırklardadır. Anne yüz yaşında, siz seksen yaşınızda olsanız bile annenizin e, ruh hali yüzde on, yüzde on beş çok ciddi şekilde etkilenir. O yüzden anneyle konuşma, anneyle ilişki, anneyle iletişim bu anlamda inanılmaz önemli bir konudur. O yüzden annesiyle doğru iletişim kuran, hayatta kendiyle de iletişimi doğru kuran konumdadır. O yüzden bugün mesleki anlamda çekingen, ürkek, yeteri kadar atılımcı olmayan, girişimci olmayan birçok insanda gördüğümüz en önemli konulardan bir tanesi yeterince anneyle doğru iletişimi kurmamaktan kaynaklı olur. O yüzden de psikolojik danışmanlık anlamında psikolojik destek almak, bu tür bir sorunu çözmek gerekebilir.